Tevekkül nedir?
Kimi ona tembellik der çalışmaz, kimi de tam benlik der boş durmaz.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Bir adam elma bahçesinden biraz elma çalmaya çalışmış. Tarla sahibi onu görmüş ve bağırmış. Tembel adam hemen oradan uzaklaşıp ormana doğru kaçmaya başlamış. Ormanda bir müddet ilerledikten sonra yaşlı bir kurda denk gelmiş. Kurdun bu kadar yaşlı ve kendini besleyemeyecek halde olmasına rağmen nasıl hayatta kaldığına şaşırmış. O anda ağzında bir et parçasıyla kurda yaklaşan bir aslan görmüş. Arslan ağzındaki et parçasını kurdun önüne bırakmış. Tembel adam bu manzarayı görünce demek ki Allah'ın yarattıklarıyla ilgilenmek için mutlaka bir planı vardır diye kendi kendine söylenip Allah'ın kendisi için de bir planı olması gerektiğini düşünmüş. Gidip bir yere oturmuş ve birilerinin ona yiyecek getirmesini beklemiş. 2 gün boyunca hiç kimse gelmemiş. Adam en sonunda oradan uzaklaşmaya karar vermiş. Bir müddet yürüdükten sonra bir bilgeye rast gelmiş. Olan biteni bilgeye anlatmış ve Allah'ın ona neden kurda davrandığı gibi davranmadığını sormuş. Bilge adam Allah'ın her yarattığı ile ilgili mutlaka bir planı vardır. Ama sen kendini yaşlı kurdun yerine koymuşsun. Şu görünüşüne bakıyorum da bence Allah senin arslan olmanı istemiş. Sözün özü hocam, bizim de arslan gibi bir millet olduğumuza tarih şahitlik eder. Ama geldiğimiz durumu da Mehmet Akif çok güzel özetler. Allah'a dayandım diye sen çıkma yataktan, tevekkülün manası bu mudur hey gidi nadan? Ecdadın zannetme asırlarca uyudu. Yoksa nereden bulacaktın şu eldeki yurdu? Çalış dedikçe dinimiz çalışmadık durduk. Çalışmamak için birçok bahane uydurduk. Bir de tembelliğin adını tevekkül deyip sokuşturduk araya. Maalesef kendimizi çevirdik maskaraya.